Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Angry Birds 2 oynayacağız. Uzun bir süreden sonra video çekiyoruz. Ya zaten ilk haftalarında çekemedim. Neden? Çünkü benim dershanem vardı. Buraya gelince de yine bir videomuz olacak. Neyse, hadi biz oyunumuza geçelim. Angry Birds 2. Çocukluğumuzun efsane oyunları. Çok orijinal bir seri ya. Bizim aklımıza geldi zaten. Bütün büyük kanallar çaldı aslında. <laughs> Favori, bu arada arkadaşlar, kuş aralarından favorinizi yazmayı unut. Boş verin siz. Evet, 2 yazıyor. Neden 2 yazıyor? Şimdi evet, ben muhteşem bir atışçıyım. Yalan değil arkadaşlar, ben muhteşem bir atışçıyım. Yalan mı sandınız? Ne sandınız? Şimdi bakın. Bu seviyede iki kısım var. Aa, kısımlı kısımlı. O zaman bakın, o zaman bakın. Biraz üstten. Atmadı. Atmıyor. Red adlı kuşun yeteneği hemen bir yere dokun. Öndeki bloğu itiyormuş. Red'in özel gücü. Hatta bu ne lan? Aa, bizi çekti. Bizi içine çekti. Adamın yumurtalarımızı çalmış. Bizim yumurtalarımız değil. Biz niye peşinden koşuyoruz ki? Oo, what the. <laughs> 5. seviyede boss fight'ımız var. Biz birinci seviyeyi tabii daha bir şekilde geçtik. Geçmemişiz, bir de oynayacağız. Bu videoyu seriyi yapacağım. Büyük ihtimalle yaparım. Çünkü hem zevkli benim açımdan. Ben çocukluğumda bu oyunda çok zevk alıyordum. Şu domuz patlatma eğlenceli. Bu ne lan? Beynimi kullanmam lazım. Şimdi şurada bir tane dinamit'lik var. Eğer bu dinamit patlarsa bütün her şey çöker. Patlayın, patlayın, patlayın. Bu nasıl ölmedi? Sen nasıl... O daha hızlı. O zaman ben vurayım, sonra ilerleteyim direkt arkadaşlar. Şimdi evet, burada beynimi kullanmam lazım. Şurada bir tane dinamitimiz var. Büyük ihtimalle oraya atarsan kazanırım, o yüzden buraya atacağım. Ya beyin. Hızlı olmam lazım. Video çünkü uzun, sığdırmam gerekiyor. Evet, anahtarımızı aldık. Oh, anahtar hiçbir alta yaramıyor. Bir kuş anahtarı kazandın. Kuş anahtarı bulundu. İstediğin kuşu serbest bırakmak için dokun. Şimdi bu devi serbest bırakacağım çünkü ben bu eski oyunda hiç bu yoktu. Güzel seçim, şimdi çalışalım.
Acaba doğru bir karar mı verdim, yanlış bir karar mı verdim? Ama onun büyük kütlesine güveniyoruz arkadaşlar. İnşallah. İki tane kuşumuz var. Oo, şuna bak. Bu ne ya? Tabii ki o korkar abi. Baksanıza abi, şuna sıcak gibi bakıyor altına. Oo. Meteor etkisi yaptı bence. Aa, tek o kaldı. Onu ödeyeceğim. Beklersem mi? What the? <laughs> Ben atmadım ki. Kendinden düştü gerizekalı. Devam et. Hala gördünüz mü? Dokunmama bile gerek. Kendiliğinden düşüyorlar. Kokularını aşağı atlıyorlar. Evet. Çok zor bir karar vermem gerekiyor. Değil mi? Ama bu nesi zor la? Şurayı kıracağım işte. Kıralım. Bunun özelliği yok burada. Bu direkt yıkıyor. Ekstra kart mı? Ne altıma yarayacak ya? Eğer yıkamazsam diye. Evet, zil çalıyor. Tabii ki de videolarımda zil çalması olmazsa olmazımdır. Fırlatsam mı? Şu devi almam iyi oldu bence. O bir meteor, çaplı bir meteor olduğu için herkesi yıkacak. Ya zeka. Büyük meteor al, küçük kuşu vur. Bir taşla iki kuş vuracağız. Kötü espri. Angry Birds'teki domuzları vurması. Ekstra kart kazanmak için imha metreyi doldur. Tamamdır. Bu sandık ne? Bak ya. Bak ya, şurada bak ne hale düştü çocuk ya. Öldür lan. Meteor anasını. Ya gitti yağı yok ediyor. Evet arkadaşlarımız. Şimdi şuradan kırarım, her şey biter. Benim bir suçum yok. <laughs> Benim bir suçum yok. Maç ilerliyor. Kendi kendine onu ilerletmeye yetmiyor. Duralım. Ha, bir tane mi geçebiliyorum? 750 kuş diyor. Ne hiç bilmiyorum. Evet, bu çıktı. Bu ne? Ha, seviyeyi yükseltiyoruz. Oo, kuşumuzu da yükseltebiliyoruz. Kuştu, akbaba olacak. Bu gidişle öyle. İnşallah akbabamız olur. İnşallah akbaba olur. Evet, ilk boss fight'ımıza yaklaştık. Kuş yükseltmeye devam. Kuşu tüyle yükseltiyoruz. Tüy ekliyoruz kuşa. Haydi Allah bismillah. Bak, kart değiştirdik. Geberin.
Bak ya, kanıyor. Üzgünüm. Buraya geçeceğim, video çok kısa olma. Video çok şey olmasın diye. 8 dakikaya da işte, tamam, güzel. Şimdi ben bunu böyle bir şekilde, hadi plan işe yarasın. Plan tutmadı. Tuttu. <laughs> Evet. Ben çok tahmin oldum. <laughs> O yeni yüksek skorumuz. Küçük bir yerden geldi. Demek ki canı topundaymış. Ya. O 100 tane daha tüy kazandık. Aa, bu da yükseldi. Oo. Daha yüksek kuş gücü, daha yüksek skorlar kazandırırız. Bu de bize akıl veriyor. Evet, 5. seviye. Aa. Video kıssam onu iyi olur. Oo, what the? Oy oy oy, sakin ol. Tamam, geçelim. Ulan küçücük kuş kalmış orada. Küçük kuşa ölüm. Düş lan kafasının üzerine. Hayatta kalma. Nasıl yaptı bunu? Bunu o istedi. Gebereceksin. Vallahi küçük arkadaşımıza yazık oldu üstüne. Şey indi. Aha, boss. Boss zorlu, aklını kullan. Ve geri zekalı mı demeye çalışıyor. Aha, şimdi bak şuradan. Uç lan. Ne kadar işe yaradı bir düş tartışılır. Ama siz çok sağlamsız yapılar yapıyorsunuz ha. Aha, korktular. TNT'ye vursaydık keşke. <laughs> Direkt böyle. Umurunda ama direkt böyle dedi ki ya hak. Ben neredeyim? Şimdi bu arkadaşlarımızı yok etmek. İlk önce şuraya için bu arkadaşımızı kullanalım. He, bence biraz kırıldı. Aha aha aha, roket patladı. Ulan çak, ne yaptım be? Ha, şuna şey düştü. Ve yeni yüksek rekorumuz ve ne çıktı? Hadi ortadaki çevirelim. 500. Güzel, 500 iyidir. Bitti. Gidelim. Evet, şu devi yüksek. Kartal da olabilir, bilmiyorum. Bu ne lan? 100 tane altın tüy.
Ha, bunlar renklerine göre şey var. Daha yüksek kuş gücü, daha yüksek skorlar kazanır. Ha, hepsinin rengine göre var. Bu demek oluyor ki ne kadar şey olursa tüyü, o zaman bizim büyük ihtimalle o bomba için siyah, şey için de gri, diğer gri kuş için de gri şeyini de yaparız. Evet, bu boss'u yeni oyunu bitireceğiz zaten. 17 olmuş. Ben bunu etleri 15 getiririm. Şu yüklem bölümüne kısasak zaten yeterince gidersin, merak etme. Evet. İki bölüm yine. Şu büyüyü şimdi harcamak istemiyorum. O yüzden bu 3 enerjilik arkadaşımızı harcayacağım. Oy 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 oy. Ekstra kartı doldurdu. Hehehe. Allah. Baksana şuna. Ustabaşı domuz. Domuz olansın zaten. Direkt kafana atacağım. Domuzu. Domuz haşamat oldu. Ama ölmedi. Çok yamuk attım. Sen son çaremiz. Nasıl bir domuz lan bu? Nerenin domuzu? Ölmedi. Hayır. Bunu sen istedin. Bunu yiyeceksin. Of. Evet. Nasıl oldu? Bu 474 bin yeni rekor ve sandığımızdan ne çıktı? Bunu hiç almadım. Bu ne işe yarıyor? Bitti diyelim. Herhalde amacını öğretir bize. Siyah inci.
Delirttin lan beni! Lan beni!
Vallahi yumurtalar elden ele dolaşıyor ha. Bir bize geçmedi ama. Neyse arkadaşlar, evet ilk bölümümüz burada olsun. Sen 15'e gideceksin değil mi? Evet, tabii ki de oraya gideceğim. Neyse arkadaşlar, şeyimiz bu kadar olsun. Bölümümüz bu kadar olsun. Sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.
Delirttin lan beni! Lan!